Selamlar arkadaşlar, ben Murat. Bu videomuzda sizlerle birlikte bedava bir şekilde iki yüz T L para kazanabileceğiniz çok güzel bir video ile daha karşınızdayım. Videoyu kesinlikle sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Göstereceğim yöntemlerle sizler de bedava bir şekilde iki yüz T L para kazanabilirsiniz. Videonun başındayken kesinlikle kanalımıza abone olmayı ve bu videoyu da beğenmeyi unutmayın. O zaman lafı fazla uzatmadan videomuza geçelim. İyi seyirler. Evet, öncelikle sitemizin ismi tronminer nokta l t d, açıklamalar kısmında sitenin linki bulunmakta. Sitenin şu anda toplamda üç bin yüz elli yedi kullanıcısı bulunmakta ve on sekiz gündür açık. Toplam yatırılan ve çekilen tutarları buradan görüntüleyebilirsiniz. Aşağı doğru indiğimizde siteye kayıt olduğunuzda ücretsiz olarak yirmi T R X ödül alıyorsunuz. Burada yatırdığınız paranın yüzde üç nokta ikisine kadar günlük para kazanabiliyorsunuz. Bu arada herhangi bir yatırım tavsiyesi vermiyorum. Videonun başındayken sizlere söyleyeyim, yatırım yapacaksanız kendi iradenizle yapmanız gerekiyor. Buradan earn butonu var gördüğünüz kadarıyla. Buradan reklam izleyerek de para kazanabiliyorsunuz. Her gün günlük bonuslar sayesinde beş T R X'e kadar ödül kazanabilirsiniz. Ayrıca arkadaşlarınızı davet ederek referans sistemi sayesinde yüzde beş gelir elde edebiliyorsunuz. Ayrıca buradan e, eğer ödeme alıyorsanız, ödeme talebi veriyorsanız hızlıca ödemeleriniz gönderiliyor. Siteye kayıt olmak için bir tane T R C yirmi adresine ihtiyacınız var. Yani T R X, T R C yirmi adresine ihtiyacınız var. Bu adresi Binance, M E X gibi borsalardan bulabilirsiniz. Açıklamalar kısmına da borsanın linkini koyarım. Koyduktan sonra sizler oraya kayıt oluyorsunuz. T R X'e tıklıyorsunuz. T R C yirmiyi seçiyorsunuz. Buraya cüzdan kodunuzu yapıştırıp account butonuna tıklıyorsunuz. Şu anda hesabımda on T R X bulunmakta. Gördüğünüz kadarıyla hesabımda burada on T R X bulunuyor. Aşağı doğru indiğimde burada paketler bulunmakta. Bu paketlerden ben bundan iki tane almıştım. Zaten burada yirmi T R X depozito yaptığımı gösteriyor bana. Aşağı doğru indiğimde mining iki, mining üç, mining dört, mining beş, mining altıya kadar paketler var. Bu paketleri aldıktan sonra her gün şurada sağda yazan kar marjıyla kar elde etmiş oluyorsunuz. Bu paketlerin karları fiyatından fiyatına değişiyor. Burada gözüküyor zaten. En üst kısma çıkıyorum. Burada şu anda My Capacity bölümü bulunmakta. Buraya isterseniz kendiniz de bakabilirsiniz. P T C butonuna tıkladıktan sonra buradan reklam izleyerek para kazanabiliyorsunuz. Örneğin şuradaki butona tıklıyorum. Tıkladıktan sonra burada on saniye boyunca bekliyorsunuz. Saniye işlemi bittikten sonra bizlere toplama çıkarma işlemi soruyor. Bu işlemi de geçtikten sonra hesabımıza sıfır nokta bir T R X ödül veriyorlar. Mesela iki artı üç diye sordular bize. beşi işaretliyoruz. Daha sonrasında burada bir işimiz kalmıyor. Siteye geri, tekrardan geri dönüyoruz. Ve hesabımıza şöyle göstereyim. Bakiyemiz gelmiş oluyor. Depozito butonuna tıklayarak buradan para yatırma işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Minimum yatırım buraya elli T R X. Withdraw butonuna tıklayarak da buradan para çekme işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Gördüğünüz kadarıyla şu anda hesabımda on T R X bulunmakta. yirmi beş T R X olduktan sonra buradan paramı çekeceğim. Minimum çekim limiti burada yirmi beş T R X, bilginiz olsun. Bonus butonuna tıklayarak buradan güncel olarak her gün bonus alabiliyorsunuz. Bu bonusları almak için elli tane T R X buraya yatırmanız gerekiyor.
My Finance butonuna tıklayarak yatırdığınız, çektiğiniz paraların geçmişini, para yatırma ve para çekme işlemlerinizi buradan gerçekleştirebilirsiniz. Referanslar kısmına tıklayarak buradan güncel referanslarınızı görüntüleyebilirsiniz. Şuradan da referans kodunuzu kopyalayabilirsiniz. Komisyon ve income butonlarını zaten görüntüleyebiliyorsunuz. Buraları kendinize bakabilirsiniz. Buradan News butonuna tıklayarak güncel haberleri ve paylaşımları görüntüleyebilirsiniz. Bounty butonuna tıklayarak buradan işte kayıt olarak bonus alabiliyorsunuz. Twitter'da, Facebook'ta paylaşım yaparak buradan bonus alabiliyorsunuz. E, blog paylaşarak, işte video paylaşarak buradan bonuslar alabilirsiniz. Stats bölümüne tıklayarak buradan güncel yatırılan ve çekilen tutarları görüntüleyebilirsiniz. Rules kısmından buradan işte soruları vesaire görüntüleyebiliyorsunuz. Bu kadardı arkadaşlar. Açıklamalar kısmında sitenin linki bulunmakta. Benlik bu kadardı. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşçakalın.